Merhabalar canlarım. Herkesin yapabileceği tarifler sayfama, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için en gerçeğinden donut tarifi hazırladım. Donut bildiğiniz üzere Türkçe tabiriyle şekerli çörek olarak geçiyor. Özellikle Avrupa, Amerika'da çok fazla tüketiliyor. Bu tarifim şimdiye kadar yaptığım en lezzetli donut tarifim ve dışarıdan satın aldığım donutlardan farksız ev yapımı donut olduğu için kesinlikle daha lezzetli. O zaman geçelim malzeme listesine. Canlarım, kullandığım bardak ölçüsü 200 milimdir. 3 su bardağı un 600 gram, 2 adet orta boy yumurta, 100 gram hafif yumuşak tereyağı, 2 yemek kaşığı dolu olacak şekilde toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 paket instant maya veya 1 paket yaş maya, 1 paket şekerli vanilin, 1,5 su bardağından biraz az süt. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım canlar. Ben hamur yoğurma makinesinde hamurumuzu yoğuracağım. Ama isterseniz elinizle de çok güzel hamur yoğurabilirsiniz. Öncelikle bütün hamur malzemelerini karıştırın. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar iyice yoğuruyoruz. Üzerine streç film ile kapatın. Sıcak tutacak şekilde sarın. Kabarana kadar dinlendirin. Kızartmak için sıvı yağ, üzerini süslemek için isteğe bağlı toz şeker, benmari usulü erittiğim çikolata, 100 gram sütlü, 100 gram beyaz çikolata. Kabarmış olan hamuru hafif unlamış olduğumuz tezgaha alın. 1,5 santim kalınlığında olacak şekilde açın. Büyük bir bardağın ağzıyla veya kesme aparatıyla yuvarlak olacak şekilde kesin. Kapak veya krema sıkma başlığıyla ortasından delikler açın. Küçük kare kesmiş olduğunuz fırın kağıtlarının üzerine alın. 15 dakika kadar dinlendirin. Bu arada üzerine örtmeyi unutmayın. Bir tavaya sıvı yağı yarı olacak şekilde alıyoruz. Yağı kızdırmadan biraz ısıtıyoruz. Orta ateşte donutları önce fırın kağıtları ile beraber sıvı yağı alın. Daha sonra kağıdı dikkatlice çıkarın. Donutların bir tarafını sonra diğer tarafını pişirin. Yağını süzerek tabağa alın. İster benmari usulü eritilmiş çikolata ile süsleyin, isterseniz toz şekere bulayarak servis yapın canlarım. Şimdiden afiyet olsun. O zaman yeni gelecek tariflerimi izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kıvam bu şekilde olacak. Eli yapışmayacak. Canlarım cıvık olursa üzerine un ilavesi yapın. Ben de yaptım. Toplamda 5 su bardağı un ilavesi yapmış oldum.
Canlarım, kızartma yağımız çok kızgın yağ olmaması lazım. Aksi takdirde dışı yanar, içi hamur kalır. Orta ateşte kızartmamız lazım. Bir de yağlı kağıtla koyuyorum. Hemen kağıtları altlarından alıyorum. Bunu yapmamızdaki sebep şekilleri bozulmasın diye. Canlarım, donutlarımız hazır. O zaman bize afiyet olsun. Kesinlikle deneyin derim.